Ama dik çek. Dik.
Değerli arkadaşlar, şu anda ilerlediğimiz yer tarihi bir öneme sahip olan sekiz yüz yıllık tabakhane bölgesi olarak geçen e, yer. Şimdi hep beraber burayı sizinle beraber gezeceğiz. Burası nedir derseniz, burası Tabakhane Müzesi. Buraya özellikle gelmeyen arkadaşlarım buraya gelip buranın güzelliklerini görmelerini önemle tavsiye ederim. Burada bir su, kemer köprüsü var. İnanılmaz bir su akıyor. Burada sekiz yüz yıllık Tabakhane Müzesi'ne doğru ilerliyoruz.
Allah Allah. Basit bir kaynarca kireç bir sürü basit bir kimyasallarla bir hafta boyunca çamaşır makinesi gibi döndürülerek kimyasalın deriyi işlemesi sağlanıyordu. Eski yıllarda altı ayda yapılan bu işlemler artık bir haftaya kadar indirildi. Buradan sonra işlemlerimiz üst katta devam ediyor. Buyurun üst kata çıkalım. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben rehberliğe başladım, isterseniz size bizi üst katta safranbolu'nun sekiz yüz yıla aşkın dericilik tarihinde üç yüze yakın tabakhanesinden en son kalan tabakhanemiz. Burası benim babamın, dedemin, büyük dedelerimin dericilik yaptığı yerdir. Burada bu mesleği ben yapmadım, bana da anlatması kaldı diyebilirim. Fark ettiyseniz şehrin en altına kurulmuştur. Neden? Bostandan dışarı kabak, esnaftan dışarı tabak demişler. Kabı bostanın içine ekerseniz bütün bostanı kaplar, başka bir şey ekemezsiniz. Tabakhaneyi de şehrin ortasına kurarsanız koku her yerden havuzlarda başlıyor. Tuzlanmış olarak gelen deriler havuzlarda bir gece kadar bekletilerek tuzlarından temizleniyor. Tuzlarından temizlediğimiz derilerin yüzeyinde kalan etler ve leşler elimde bulunan bu kavelata bıçaklarıyla tek tek kazınarak temizleniyor. Buralarda yüzlerce köpek besleniyor. Bu köpekler derilerden çıkan artıkları yiyerek karınlarını doyuruyor ve çevre temizliği yapıyorlar. Daha sonra derilerin tüyünü dökmek için kireçli sulara deriler yatırılıyor, tüyleri dökülüyor. Dibinde kalan o kireçli ve kıllı atıklar ise Safranbolu evlerinin yalıtım malzemesi olarak kullanılıyor. Kısık sıva dediğimiz bir sıvayı oluşturuyor ki içindeki keçi kılı da evin içerisinde bulunan böceği ve örümceği uzaklaştırma özelliğine sahip. Ama kirecin bir özelliği var. Derinin içerisinde bir müddet fazla durursa deri bozuluyor. Kullanılamaz hale geliyor.
Kirecin deriden arındırılması gerekiyor. Bunun için ne kullanıyoruz? Köpeklerin dışkıları. Köpeğin dışkısı derinin içerisindeki kireci arındırıyor ve gözeneklerini açıyor. Köpek dışkılarının ise kurumadan getirtilmesi gerekiyor. Kuruduktan sonra hiçbir işlerine yaramıyor. Bu işlemin çok acil, koştur koştur yapılması gerektiğinden bizler acele bir iş yaptığımızda ne diyoruz? Yahu bu acelen ne? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun deyimi de buradan çıkmış bir deyimimizdir. Yani gerçekten de yetiştiriyorlarmış. Daha sonra deriler küplerin içerisine bitkisel tozlarla beraber tam altı ay salamura ediliyor. altı ayın sonunda çıkarttığımız derileri kütüklerde elimde bulunan bu bıçaklarla tek tek kazıyarak inceltiyoruz ki bu işlemde de bir ton deriden üç yüz kilo kadar artığın çıkartılması gerekiyor. Düşünün atalarımızın ne kadar çok emek ve alın teri döktüklerini, ki bu kadar çok emek ve alın teri verilmesinden dolayı eski yıllarda insanlar hacca gidecekleri zaman hac paralarını tabakhane esnafının paralarıyla değiştirip o paralarla hacca giderlermiş. Çünkü onların verdiği emeği, alın terini hiçbir meslek grubu vermiyor. Onların kazandığı para bizim kazandığımız paradan daha helaldir. Biz de bu helal parayla hacca gidelim ki haccımız daha makbul olsun anlayışıyla o parayı da değiştirip de hacca giderlermiş. Tabii bu anlattığım dericilik eski dericilik. Bu işlemler de insanlar gibi değişti, makineleşti, modernleşti. Kaveleta bıçaklarının görevini bu kaveleta makinesi yapıyor. Makinenin arka yüzeyindeki bıçaklar derilerin yüzeyindeki etleri ve leşleri kolay bir şekilde arındırıyor, temizliyor. Arkanızda bulunan pervanelere ise deriler dolanıyor. Suyun içerisindeki kireç ve zırnıkla beraber dönerek deriler tüylerinden arındırılıyordu. Zırnık çok pis kokulu bir asittir. Sana zırnık bile koklatmam deriz. Yani sana o pis kokuyu bile layık görmüyorum. Onu bile vermem manasına da gelmekteydi. Deriler daha sonra bu dolapların içerisinde beş yüz adet deri, kaynar su, krom, sülfürik asit gibi kimyasallarla bir hafta boyunca çamaşır makinesi gibi döndürülerek tabaklanması, terbiye edilmesi sağlanıyordu. Küplerde eski yıllarda altı ayda yapılan bu işlemlerde bir haftaya kadar indirildi. Efendim işlem burada bitiyor mu? Burada bitmiyor. Buranın bir de üst katı var. Buyurun üst katı çıkalım. Bu çok eski yıllardan kalma bir dolap ki üzerindeki Osmanlıca işlemlerini hesaplamaları halen daha silinmeden günümüze kadar gelmiş. Dedelerimiz zamanında alacak verecek hesaplarını yazmışlar bir kenara. Bu kömürlü ütü boyanın kalıcılığının sağlanmasında presleme işleminde, perdah camı derinin cildinin parlatılmasında kullanılır. Volkan taşı derinin arka yüzeyindeki gözeneklerin açılabilmesinde, bu kumpas dediğimiz el aleti ise derinin kalınlığının ölçülebilmesinde kullanılır.
Deriler daha sonra şu şekilde tahtalara, kanalya dediğimiz bu el aletimiz ve ahşap çivilerle beraber tek tek çakılarak gerdirilirdi. Bu gerdirmede bir usul vardır. Nedir bu usul? Şu potların, çıkıntıların kalmaması. Çünkü deriyi buradan çıkartırken kenarlarını kesmemiz gerekiyor. Potluk ne kadar büyükse deri o kadar büyük kesiliyor. Bu da deriyi küçültüyor. Bu neden böyle? Bu benim gerdirdiğim, bu babamın gerdirdiği usta ve çırak arasındaki farkı da görebilirsiniz. Bu da bu işlemin modern versiyonu. Deriler tek tek mandallar aracılığıyla çekilerek gerdiriliyor. Deriyi bu şekilde gerdirdikten sonra makinenin içerisine gönderiyoruz. Makinenin içerisindeki buharla beraber derilerin açılarak gerdirilmesi sağlanıyor. Kışın çalışması çok zevkli bir makine. Etraf sıcacık oluyor. Yazın yüz yirmi santigrat dereceyi gören sıcaklık çöl sıcaklıklarını andırıyordu. Şu üç deri yüz elli yıllıktır. Hiçbir kimyasal kullanılmadan el işçiliğiyle Osmanlı ordusuna üretilmiş koyun, keçi, dana derisi. Bunlar benim babamın işlediği dana, keçi ve koyun derileri. Tilki postu, fok balığı, yılan, vizon, çakal, tilki derisi. Tilki kuyruğundan bir şapka, rakun, oğlak, karaca ve en sondaki ise çok özel bir hayvan. Nedir bu? Geyiğin bir türü olan elik derisi. kırk yıl önce bir avcı tarafından avlanarak buraya işlenmesi için getirildi. Deri işlendi ama avcı bir daha almaya gelmedi. Aşağıdaki büyük deri dolaplarını gördünüz. O dolapların içerisine beş yüz adet deriyle bir tane elik derisi atılıyor. Tam iki yüz iki yüz elli deriyi birbirine düğüm ederek kullanılamaz hale getiriyor. Tek bir tane deri. Anlayamıyorlar niye böyle bir iş yaptığını. Çuvalın içerisine koyup ağzını bağlayıp atıyorlar. Çuvalın ucundan çıkıyor. yüz elli iki yüz deriyi yine birbirine düğüm ederek kullanılamaz hale getiriyor. Tek bir tane deri. Biz burada kurttan ayıya, tilkiden sansara bütün hayvanların derisini işledik ama bu hayvanın bize çektirdiği zahmeti ve çileyi hiçbir hayvan çektirmedi. Ve bu hayvanın göğsünden cennet kokusu diye adlandırılan miski amber kokusu da elde ediliyor. Ben bunu gelen misafirlerime anlatıyorum. O misafirlerimden de bana anlatanlar oluyor. Birisi dedi, bizim köyümüzde bu hayvanı avlayan bir avcımız vardı. Üç çocuğu oldu. Üçü de düşük yaptı dedi. Kimisinin çocuğu olmuyor. Kimisinin çocuğu sakat doğuyor. Kimisinin gözü kör oluyor. Bu hayvanı avlayanlara illa bir bela ve musibet geliyor diyebilirim. O yüzden demişler ki elik avlayan ıslah olmaz demişler.
Koyun ve kuzu derileri, bunlar da satılık ürünlerimiz. Deri buradan geliyor, alttan çıkıyor. Kaç desimetre kare ise ekranda yazıyordu. doksanlı yılların bir makinasıdır bu makina. Bunun ise eski yıllardaki hali bu gergef dediğimiz tahtalar. Tahtayı derinin üzerine koyuyorsunuz. Kaç kareyi kaplıyorsa kareler tek tek sayılarak derilerin ölçülmesi sağlanıyor. Tabii bunu da çalışacaksanız çarpım tablosunda iyi bilmeniz gerekiyordu. Safranbolu'nun bu bölgesinde üç yüze yakın tabakhanenin yanında iki adet cami, iki adet kahvehane, iki adet kabuk değirmeni.
Yanlış duymadık değil mi hocam? Lafını üç yüz tane dükkan.
Evet, üç yüze yakın tabakhane burada işletilmiş.
Dükkan vardı.
Hı hı.
Tam olarak bu binada mı yoksa farklı farklı bölümlere bu bölgede?
Bu, bu bölgede yani yokuştan aşağı indiniz, bu bölge tamamen e, aşağı tabakhane, yukarı tabakhane ve Dereköy dediğimiz üç bölümden oluşuyor.
Onların toplamı üç yüz tane.
E, tabii üç yüze yakın tabakhane.
Evet.
E, bunun yanında iki adet camisi, iki adet kahvehanesi, iki adet kabuk değirmeni, bir tane de altı kubbeli hamam bulunmakta. Camisinin altından iki adet kaynak suyu çıkıyor. Neden? Bir ton deri için elli ton suya ihtiyacınız var. Suyu bulunca su senin, su benim kavgası yaparlar. Yapmasınlar, su herkesin olsun diye suyun çıktığı yerin üzerine cami yapmışlar. O caminin altından çıkan içilebilir temiz kaynak suyunda aşağıdaki havuzuma gelen içilebilir temiz kaynak suyudur. Bir de bu meslek çok kokulu bir meslektir. Siz şanslısınız, Türkiye'nin ilk ve tek kokusuz tabakhanesinin içerisindesiniz. Bir kız tabakhane esnafına gelin olarak geliyor. Eve bir giriyor. Aman Allah'ım bu nasıl bir koku, başlıyor temizlik yapmaya. Bir ay, iki ay boyunca yatıyor, kalkıyor, temizlik yapıyor. En sonunda bir kokluyor. Tamam diyor ya, sonunda kokuyu giderdim. Kaynanasına gidiyor, diyor ki ben eve geldim, sizin kokunuzu giderdim, kokunuzu diyor. Kaynanası gülüyor tabii. Kızım diyor, ben yirmi beş yıldır bu temizliği yapıyorum. Kokuyu hala gideremedim. Demek ki senin burnun daha yeni alıştı diyor. Burada çalışanların da zaman içerisinde bu kokuya burnunun alıştığını söyleyebilirim. Bir hacı amcamıza da diyorlar, amca diyorlar bu kadar kokulu, bu kadar zahmetli bir meslek. Nasıl yapıyorsun, nasıl uğraşıyorsun? Evladım diyor, kokar mokar ama tok tutar diyor. Safranbolu'daki dericiliğimizin de kısaca hikayesi bu şekildedir kıymetli misafirlerim.
<laughs> O da güzel bir anekdottu, sağ olun. Şu aletleri bir anlatabilir misiniz? Nedir o aletler?
Bunlar da kantardır. Bunlarla derilerin ağırlığını ölçmek için e, kullanılırdı.
Evet. Şurada bir takım makaslar var. Onlar nedir? O şey gibi, vida gibi.
Şöyle onlar e, makinaların tamirinde kullanılan e, el aletleri.
Makine. Bu makina
Bu iskefe makinesi, bu bıçaklar hızlı bir şekilde dönerken deriler üzerinde gezdirilerek derilerin yumuşatılması sağlanıyor.
ha, yumuşatılması. Ee, kaç yüzyıllık var mı?
O bin dokuz yüz yetmiş bir model, e, elli bir yıllık bu İngiliz markası N A T diye bir amfi.
yetmiş bir model. Mat diye bir al. Bir içerideki derileri de bir rejiden Ömer Bey rica etsem bilgi verirsiniz.
Tabii onları da hemen
Buradaki tekrar bir anlatabilir misiniz? Burada bu makineler falan var.
kömürlü ütü e, Derinin pres işleminde boyanın kalıcılığının sağlanmasında kullanılır. Şu camlar perdah camı, cildi parlatmak için kullanılan camlarımız. Volkan taşı derinin gözeneklerini açmak için kullanılır.
Şu nedir acaba?
Onlarla baskıyla deriye kırma deseni vermek için mermerler üzerinde. <clears throat> Bu e, şunlar yumuşatma iskefe işleminde kullanılır.
Evet.
Makaslar ve bıçaklar da yünleri kırpmak için kullanılırdı.
Ömer Bey, bu, bu derileri rica etsem bir elime alabilir miyim? Bu nasıl?
Şöyle şu vizon hocam.
Evet, bu nedir acaba?
Bu vizon hayvanı.
Vizon dediğimiz şey tilkinin bir küçüğü mü acaba?
Ee, değil.
Sansar dediğimiz mi?
E, bunu özel olarak kürkü için besliyorlar Avrupa ülkelerinde.
Aa, bu, bu acaba bir rica etsem
Bu yılan, bu yılan derisinden bir kemer.
yılan derisinden mi kemer?
Evet. O da kırk elli yıllık var.
kırk elli yıllık arkadaşlar, şu anda inanın bir tarihi e, elle tutuyoruz ve gerçekten dokunduğumda bile e, ya heyecanlandım. Gerçekten farklı bir e, yılan. İlk defa, hatta ilk defa aldım diyebilirim Ömer Bey. İlk defa bir yılan e, kemerini elime aldım.
Derisini aldım.
Evet. Bir de bizon şeyini aldım.
Bu fok balığı.
Fok balığı dediğimiz şey, bunun peki nereden temin edilmiş?
Bunlar İskandinav ülkelerinden geliyor.
Oo.
Şu çakal, e, bu da e, şu çakal, bu da e, Arjantin tilkisi.
Bu. Arjantin tilkisi.
Hı hı. Şu rakun hocam.
Evet. Rakun. Rakun şu. Bu.
O e, tilki kuyruğundan bir şapka.
Tilkin kuyruğundan bir şapka.
Oğlak, karaca, bu da elik, elik derisi.
Oğlak. Evet arkadaşlar, şu anda Ömer Bey bize Tabakhane Müzesi'ni anlatmaya çalıştı. Kendisi gerçekten son derece ayrıntılara dikkat ederek anlattı. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten bizleri tabakhane tarihi hakkında bilgilendirdi ve her anlattığı kelime benim bam telime dokundu. Gerçekten harikaydı, muhteşemdi. Kendisine son derece teşekkürlerimi sunuyorum. Bize tarih hakkında bilgi verdiği için, bu konular hakkında e, bilgiler öğrettiği için kendisine şükranlarımı sunuyorum. Arkadaşlar, sözlerime son veriyorum. İnşallah güzel anılarda, güzel tecrübelerde beraber olmak dileğiyle. Ömer Bey, bu arada çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.
İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Mavi Seyyah.
Çok teşekkür.
Onlar da takip etsinler inşallah yeni maceralarda.
Tabii ki takip etsinler ve gönderilerinizi beğensinler.
Evet, <laughs> çok sağ olun. Teşekkürler.
Rica